Son 1K beğeni.
Arkadaşlar bizi takip etmeyenler bir takip alabilir mi seri şekilde?
Valla Kral Ayşe normal bir insan değil yani. Orada yaptıkları da ondan beklenir bir hareket.
Sağ olasın Elif. Annene selamlar.
Sen tanımamış olabilirsin ama öyle insanlar var yani. Kaç milyon insan var. Hepsinin karakteri farklı.
Eyvallah abi. Aleykümselam.
Can eyvallah, Allah razı olsun. Çocuğunuz olmuyor mu? Yok. Biz şey yapmıyoruz.
Biz düşünmüyoruz.
Düşünmüyoruz.